Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. Ne yapalım? Medreselerden bahsedelim. Nokta atış serimizde medreseler önemli bir yer tutsun. Çünkü medreselerle ilgili daha önce sorular gelmişti. Onlardan bahsedelim. Medrese ne demek? Ee, en önemli medreselerimiz hangileri? Bunları bir görelim. Bakın medrese Türk İslam devletlerinde arkadaşlar geleneksel eğitim kurumudur. Daha doğrusu Türk demeye de gerek yok. Bu bir İslam kültürüdür. Türkler İslam'ı benimsedikten sonra medrese yapmaya başlamışlar değil mi? Mesela Uygurlarda, Hunlarda, Göktürklerde medrese var mıydı? Yoktu. Ama Türkler ne zaman İslam'ı benimsedi? Karahanlılar döneminde ilk medrese görülmeye başlandı. Medreselerde arkadaşlar hem dini ilimler öğretiliyor hem de pozitif bilimler öğretiliyor. Dini ilimlerden kastımız şu: fıkıh, kelam, hadis, siyer gibi dersler. Mesela siyerde Hazreti Muhammed'in hayatı anlatılıyor. Ya da hadiste Hazreti Muhammed'e ait sözler e, anlatılıyor. E, pozitif bilimlere bakıyorum. Pozitif bilimler de veriliyor. Peki şöyle bir soru. Pozitif bilimlerin öncüsü olarak bilinen Türk İslam bilgini kimdi? Farabi'ydi. Buna da bir değinelim. Bakın ilk Türk İslam medresesini Karahanlılar yaptırmış. İlk Türk İslam medresemiz hepinizin bildiği gibi Semerkant Medresesi. Değil mi? Orta Asya'da yaptırılıyor. Ben diyorum ki Büyük Selçuklu'nun ilk medresesi sorulursa Tuğrul Bey döneminde inşa ettirilen Nişabur Medresesi. Ama Büyük Selçuklu'nun en önemli medresesi Vezir Nizamülmülk döneminde Sultan Alparslan zamanında yaptırılan Nizamiye Medresesi'dir. Bakın Nizamiye medreseleri birden fazla. Dolayısıyla ilki Alparslan döneminde Bağdat'ta yaptırılıyor ve sonra yaptırılmaya devam ediyor. Peki Nizamiye medreseleri neden yaptırıldı? En önemli amacı şu. O dönemde Haşhaşiler ya da Büyük Selçuklu'ya karşıt faaliyet gösteren Şii devletlerle mücadele edebilmek amacıyla onlarla mücadele etmek için memur yetiştirmiş Büyük Selçuklu. Nerede? Nizamiye medreselerinde. Peki arkadaşlar şuraya bir not alın. Not yazın. Bu notlarınızda olsun. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz zaten. Bakın Anadolu'da ilk medrese hangisi derse, Anadolu'da inşa ettirilen ilk medrese hangisi derse ne diyeceksin? Hemen Danışmentler tarafından yaptırılan, Danışmentler tarafından yaptırılan Tokat'ın Niksar ilçesindeki Yağıbasan Medresesi diyeceksin, tamam mı? Yağıbasan Medresesi'nin önemi neymiş? Anadolu'da inşa ettirilen ilk medrese. Biliyorsunuz Danışmentler Anadolu'da birinci beyliklerden biriydi. Sivas, Tokat, Malatya, Kayseri, Amasya buralara yayılmış bir devletti ve ilk medreseyi Anadolu'da bunlar yapmış. Peki şöyle sorsam, Anadolu Selçuklu Devleti'nde inşa ettirilen ilk medrese hangisi? O zaman da Anadolu Selçuklu'da Kayseri'deki Koca Hasan Medresesi diyeceksin. Peki şöyle sorsam, Osmanlı Devleti'nin inşa ettirdiği ilk medrese hangi şehirde inşa ettirilmiştir? İznik'te. Kim döneminde? Orhan Gazi döneminde. Bu da bir Ö S Y M sorusuydu arkadaşlar. Medreseleri önemsiyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet döneminde de mesela medrese olarak Sahn-ı Seman Medresesi karşımıza çıkıyor. Osmanlı'nın en ünlü medreselerinden bir tanesi. İlerleyen süreçte de zaten üniversite düzeyinde eğitim kurumlarımız görülecek. Mesela Darülfünun olacak. Hatta bu Darülfünun'da ne olacak? Atatürk döneminde Darülfünun Atatürk döneminde hangi üniversitemize dönüştürülecek? İstanbul Üniversitemize dönüştürülecek. Verdiğim bilgiler işinize yaradıysa arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanala destek olun. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.